Amazon'da hesap açma ve hesap açmanın gerekliliklerine girmeden önce isterseniz Amazon'daki bölgeleri de bir tanıyalım. Amazon'da hangi bölgeler var onları sizlerle inceleyelim. Bu harita arkadaşlar 2018'e ait bir harita. Ufak tefek değişiklikler var. Değişiklikler nelerdir? Öncelikle ona bakalım. Öncelikli olarak şurada Brezilya mevcut gibi gözüküyor. Brezilya'ya arkadaşlar hesap şu anda Türkiye'den açılmıyor. Amerika bölgesinde yer almasına rağmen Amazon Seller Central'a Türkiye'den giriş yaptığınız zaman Brezilya'yı görüp Brezilya'da hesap açamıyorsunuz. Bunun haricinde Avrupa haritası burada gözükmekte. Avrupa haritasına arkadaşlar Türkiye'de eklendi. Yani Türkiye Avrupa'nın bir parçası gibi gözüküyor. Burada şöyle bir durum var. Türkiye'de açtığınız hesap ile Avrupa'da açtığınız hesabın e-mail adresi farklı olmak zorunda gibi bir durum var. Yani normalde 5 hesap size Avrupa'da açtığınız zaman açılıyor. Türkiye'deki 6. hesabı tam entegreli olarak size vermiyorlar. Türkiye'deki açtığınız hesabınız A maili ise B maili ile de Avrupa'da açabiliyorsunuz. Yani aynı mail adresiyle açmanıza izin verilmiyor. Bir de Asya Pasifik bölgesi var. Asya Pasifik bölgesinde Japonya, işte Çin, Hindistan, Avustralya gibi ülkeler mevcut. Bir de bunlara ilave arkadaşlar Orta Doğu ve Arap ülkeleri gibi bir pazar yeri eklendi. Pazar bölgesi eklendi diyeyim. Bu bölgenin içerisinde neresi var şu anki şartlarda? Mısır yeni eklendi. Suudi Arabistan Mısır'dan önce eklendi. Arap Emirliği mevcut. Şimdi burada arkadaşlar hatırlatılması gereken şöyle bir durum var. Amazon'da belli başlı politikalar var. Bu politikalar çok ağır yaptırımları olan politikalar. Bunu hesap açmadan önce size aktarmak istiyorum. Çünkü sizin hesabınızın kapanmasına neden olan olaylar olabiliyor. Örnek veriyorum. Sizin Amerika bölgesinde yani Kanada, Meksika ve Amazon.com global pazar yerinde bir tane satıcı hesabınız olabilir. İkincisi de olabilir. Ancak multiple selling account politikasına uygun olması gerekiyor. Bu ne demek? Bu aynı ürünü satamıyorsunuz gibi böyle çok farklı politikaları var. Bu politikaları incelemeniz gerekiyor. Bugüne kadarki eğitimlerin hepsinde bu şöyle anlatılıyor. Bir pazar bölgesinde bir hesabınız olabilir diye anlatılıyor. Bunun anlatılma sebebi de sizin riske girmemeniz. Burada şöyle bir durum söz konusu. Burada iki hesap açtınız diyelim. Birisi suspend olursa diğeri de suspend olur. Yani her iki hesabınızın da hesap sağlığının çok iyi olması gerekiyor. Aynı anda iki işiniz birden durur.
Bunun yapılabilmesi için, yani bir pazar bölgesinde birden fazla hesabım olsun istiyorsanız eğer, birini kendi adınıza, birini eşinizin adına ya da kardeşinizin adına açabilirsiniz. Ama bilgisayarınızı, internetinizi, kredi kartınızı, adresinizi, bankanızı, her şeyini farklı tutmanız gerekiyor modeminize kadar. Şimdi gelelim, bir hesap burada var diyelim Amerika'da. Bir hesap da Avrupa'da olabilir mi? Evet, olabilir. Amerika'da olan hesabınızın e-posta adresi ile Avrupa'da olanın e-posta adresi aynı da olabilir, farklı da olabilir. Ben aynı olmasını öne sürüyorum, tavsiye ediyorum. Çünkü karışıklık oluyor arkadaşlar. Mutlaka bir yerde bir problem oluyor. Aynı şekilde Asya Pasifik'te de satış yapabilirsiniz. Yani bir e-mail hesabıyla ekranda gördüğünüz bütün pazar yerlerinde bir satıcı hesabı olmak kaydıyla, yani Com'da, Kanada'da, Meksika'da bir, Avrupa ülkelerinde bir, hepsinde birer tane, yani İngiltere'de, Almanya'da, Fransa'da, İtalya'da, İspanya'da bir, Japonya'da, Çin'de, Hindistan'da, Avustralya'da bir, Arap ülkelerinde, Arap Emirliği, Mısır, Suudi Arabistan'da birer hesap olmak üzere çok fazla pazar yerinde birden satış yapabilirsiniz. Ama tavsiyemi sorarsanız bir pazar yerine odaklanın. Pazar yerlerinde kendine göre bir kıymeti var. Eğer bu işte yeniyseniz basit pazar yerlerine başlayarak daha zor olan pazar yerlerine doğru gidin. Örnek veriyorum. Bu Asya Pasifik'te olmayan bir Singapur var. Singapur'da buraya ilave. Bir Singapur'da başlayın. Bir Arap Emirliği'nde başlayın. Buralarda bir paneli tanıyın. Amazon panelini tanıyın. Nasıl ürün yüklenir onları inceleyin. İş modellerini inceleyin. Ondan sonra Amerika'dır, Avrupa'dır bu tarz pazar yerlerine odaklanın. Çünkü büyük pazar yerlerindeki hesabınızı ufak bir hatadan dolayı kaybettiğinizde bu çok üzücü oluyor. Bir daha bu pazar yerlerinde hesap açamıyorsunuz ve ciddi ağır bir yaptırımı olabiliyor. Yani içeride kazancınızı bırakabiliyorsunuz. Bu kazançları almakta problem yaşayabiliyorsunuz gibi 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 nedenler mevcut. Bunu dersimize girmeden önce aktarma sebebim de bu tarz olumsuz durumlardır.